Diyabetik retinopati, şeker hastalığının gözün arkasındaki retina tabakasına yani sinir tabakasına zarar vermesiyle oluşan, burada meydana gelen kanamalar ve eksudasyon dediğimiz sıvı birikimlerinin neden olduğu görme azalmasını tarif eder. Ve hastalarımız genellikle tip 2 diyabet hastalarının ileri yaşlarda olduğunu bilmemize rağmen tip 1 diyabet hastalarının daha erken yaşlarda karşımıza diyabetik retinopati ile geldiğini de görmekteyiz. Bu anlamda hastaların diyabet kontrolü en önemli basamak. Özellikle kan şeker oranlarını düşük tutmaları gerekiyor. Fakat bunun haricinde de eğer diyabetik retinopati geliştiyse ki bu %30-35 oranında hastada görülebilmekte. Bu durumda göz içi lazerleri ve göz içi enjeksiyonları ile tedavi edilebilmekte. Diyabetik retinopati ile eşlik eden farklı komplikasyonlar da olabilir diyabetik hastalarda. Bunlar özellikle katarakt ile başvurabilirler. Fakat ilerlemiş diyabetik retinopatili hastalarda göz tansiyonu yükselmesine de rastlayabiliriz.